Günlerin efendisi Cuma günü, mekanların en hayırlısı bu güzel camimizin önünde bizleri buluşturan ve merasimlerin de en hayırlısı olan bir cami açılışında bizleri buluşturan Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Biraz önce Kur'an-ı Kerim okuyan hocamızın okuduğu ayetlerden birinde Rabbimiz buyuruyor ki: Estaizu billah. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ila âhiril âye. Allah'ın mescitlerini, camileri Allah'a, ahiret gününe inananlar, zekatı verenler ve Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ederler, yaparlar. Burada üç mesaj var Müslümanlara, tüm insanlığa. Üç önemli mesaj var. Bu mesajlardan birisi, yeryüzünde insanların Rablerini tanımaları gerekiyor. Allah'a iman etmek hakikaten tüm insanların, Allah'ın yarattığı tüm kulların en önemli görevi, inanç esası. Birinci olarak inancımıza sahip çıkmamız lazım. İkinci olarak ibadetler konusunda, inanç konusunda ahirete iman çok önemli. Bu yüzden diyoruz ki çocuklarımız daha küçük yaşlarda iken ahiret inancı ile ilgili öğrenmeleri gereken şeyleri onlara öğretmeliyiz. Çünkü ahirete inancı olmayan insandan her türlü kötülük beklenir. Onu engelleyecek ne var ki başka? Bu dünyada yaptığı bir şeyin hesabını ahirette vereceğine inanmayan birisi hangi kötülüğü yapmaz ki bu dünyada? O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok önemli tavsiyeler, hususlarda tavsiyede bulunurken şu ifadeyi kullanıyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Örnek veriyorum. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse ya hayır konuşsun ya da sussun diyor. Çünkü insanın ağzından çıkan şey o kadar önemli ki bunun hayırdan ibaret olması lazım.
Kötülük çıkmaması lazım ağzından. Çok önemli bir mesele. Ya da men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyuhsin cârahu. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna iyilik etsin diyor. Ne kadar önemli bir meseleye başlarken Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseler diye özellikle vurguda bulunuyor. İkinci mesaj da bizim için budur. Ahirete iman meselesi. Sonra namaz meselesi. Namazın dinin direği olduğunu burada bize hatırlatıyor ayeti kerime. Ve Allah'tan başkasından korkmayanlar. Bu insanların en çok gönül verdiği hususlardan birisinin Allah'ın mescitlerini imar etmek olduğu mesajı tabii ki ayetin ana mesajıdır. Elhamdülillah. İşte Allah'a inananlar, ahirete inananlar, namazını kılanlar, zekatını verenler ve Allah'tan başkasından korkmayanlar bir araya geldi ve Allah'ın buradaki Beytullah'ının şubesi olan Patnos Camii'ni, Patnos Recep Tayyip Erdoğan Camii'ni inşa etti, imar etti. Ama imar sadece duvarlarını yapmakla, minaresini yapmakla yetmiyor imar etmek. Şimdi içini imar etme zamanı başladı. Önce cemaatiyle imar edeceğiz. Öyle düşünüyorum ki bu cami hiçbir zaman cemaatsiz kalmasın. Bu caminin cemaatsiz kalmaması için bizim elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Bu cami çocuk seslerinden hiçbir zaman mahrum kalmasın. Böylece camimizi imar etmek zorundayız. Bu caminin safları arasında gençlerimiz eksik olmasın. Öylece camimizin imarını tamamlayacağız. Tıpkı Mescid-i Nebevi gibi. Allah Resulü Efendimiz Mescid-i Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı iş oraya bir mescid, bir cami inşa etmek oldu. Sonra ondan sonra ilk yaptığı iş caminin içerisine hemen bir mektep yapmak oldu. Bir medrese yapmak oldu. Biz ona suffe diyoruz. Ve orada yetişenlere de Ashab-ı Suffe ismini veriyoruz. Kıyamet gününe kadar Mescid-i Nebevi'nin içerisindeki o mektepte, o medresede yetişen Allah Resulü Efendimizin talebelerinin adı Ashab-ı Suffe olmuştur. Onlar orada öğrendiklerini binlerce kilometre uzaklara giderek, mektepler kurarak, medreseler kurarak, mescitler, camiler inşa ederek, İslam'ın güzelliklerini anlatarak gönülleri fethetmişlerdir. Topraklardan önce gönülleri fethetmişlerdir. İşte bunlar Allah Resulü Efendimizin camisinde, mescidinde yetişen gönül erleriydi. Bugün burada bu camiyi yapmakla ve bu caminin içerisinde mektebi inşa etmekle, Kur'an'ı daha iyi öğrenme, Allah Resulü Efendimiz'i daha iyi tanıma, onun ahlakıyla ahlaklanma ve yeryüzünde iyiliğin ulaşmadığı hiçbir yer kalmasın ruhuyla gençlerimizi, çocuklarımızı yetiştirmek zorundayız. İşte Mevlid-i Nebi haftası pazartesi günü başlıyor. Çarşamba günü Mevlid gecesi. Bu yıl Mevlid-i Nebi haftasında bir hafta değil belki bir ay boyunca Peygamberimiz ve çocuk konusunu işleyeceğiz. Camilerimiz çocuk sesleriyle coşsun istiyoruz. Evlerimizde çocuklarımız önce Peygamber Efendimizin ismini öğrensin, Rabbinin ismini öğrensin. Bunu istiyoruz. Bunun için Mevlid-i Nebi haftasında çocuk konusunu ele aldık. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan, ezan okunuyor. Biraz sonra cuma namazımızı eda edeceğiz inşallah. Bu camimizin planlanmasından bugüne kadar, tamamlanmasına kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Bu camide ismi ilelebet yaşayacak olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. İsmi burada yaşayacak. Allah herkese ismi camilerde yaşayan kul olmayı nasip eylesin. Bu herkese nasip olmaz. Ama işte bazı kullarına nasip oluyor. Milletvekilimiz biraz önce dedi.
Milletvekilimizin beni ziyaret ettiği gibi her milletvekilimiz ziyaret etse başka hiçbir iş yapamam. Sadece onları ağırlamakla zamanımı geçirmiş olurdum. Allah ziyaretlerini kabul eylesin. Biz tabii güzel iş yapan insanlarımıza her zaman dua ediyoruz. Sayın Valimiz burada mutlaka çok emeği olmuştur. Sayın Belediye Başkanımızın emeği olmuştur. Bundan sonra olacak zaten. İnşallah sizler bu camilerimizin içini imar edeceksiniz. Çocuklarımızın, gençlerimizin camilerimize teşvikini sağlayacaksınız. Burada Milli Eğitim Müdürümüz vardır herhalde. Milli Eğitim Müdürümüz gençleri, çocukları, öğrencileri camilere teşvik edecek. Camiler bizim yuvamız. Nasıl ki Allah Teala El Cami ismiyle bütün kullarını kuşatıyorsa, bütün kullarını merhametiyle kuşatıyorsa, işte camiler de müminleri kuşatıyor. Bunun için cami demişiz. Esma-i Hüsna'dandır. Cami ismi Allah Teala'nın Esma-i Hüsna'sındandır. O yüzden ben tekrar Allah razı olsun diyorum. Caminin yapılmasında, işçisinden, mimarından, bugüne kadar gelmesinde hayır sahiplerinden katkısı olan herkesten Allah razı olsun diyorum. Ve Yüce Peygamberimizin o hadisi şerifindeki müjdeye, yani cennette karşılığını görecekleri müjdesine nail olmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza konuşmalarından ötürü şükranlarımızı arz ederiz. Muhterem başkanımızı bir müddet daha kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Valimizi ve Sayın Milletvekilimizi muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza hediye takdimi için kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Kurbanlar kesiliyor. Camimizin açılışı için protokolü kurdele kesimine davet ediyorum.
Vekil hangi ara sıkıştırdınız o araya?
Kendisi söyledi. Kıymetli misafirler, şu anda kurbanlarımız kesiliyor. Camimizin açılışı için protokolü kurdele kesimine davet ediyorum. Buyurun efendim.